Kıymetli izleyiciler, haberin nabzına hoş geldiniz. Saadet Partisi'nde Genel İdare Kurulu üyesi Ümit Çebi, M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli hakkında çirkin ifadeler kullandı. Sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada Bahçeli için M H P Genel Başkanı'nın bu ülkeye tek faydası çocuğunun olmamasıdır. Allah ne ederse güzel eder ifadelerini kullandı. Çebi'nin çirkin sözlerine sosyal medyadan tepki yağdı. Çebi'nin tepki çeken sözleriyle ilgili Saadet Partisi'nden açıklama yapıldı. Yapılan açıklamada Ümit Çebi'nin Yüksek Disiplin Kurulu'na sevk edildiği belirtildi. Genel İdare Kurulu üyesi Ümit Çebi sosyal medya hesabından disiplin sevkine ilişkin açıklama yaptı. Yaptığı açıklamada meydanlarda ve T V'lerde Milli Görüş'ün tek partisi Saadet Partimiz hakkında illet, zillet ve hainlerle birlikte olma iftirasında bulunan M H P Genel Başkanı hakkında attığım bir tweetten dolayı genel merkezimiz tarafından disipline sevk edilmiş bulunmaktayım ifadelerine yer verdi. Çebi'nin sözlerine en sert tepkiyi Ülkü Ocakları Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım verdi. Yıldırım attığı tweette Temel Karamollaoğlu, nesebi gayri sahih yöneticilerin tasmasını sıkı tut. Zira onlara gördüğümüz her yerde söyleyecek bir çift sözümüz mutlaka olacak. Saadet Partisi yönetimi Lut kavmi gibi sakıncalı, sapkın ve tehlikelidir ifadelerini kullandı. Gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.